Bugünkü konumuz inovasyon. Hayal gücümüzle şekillendirdiğimiz bilginin özgün düşüncemizle ürüne dönüşme macerası olan inovasyonu gelin hep birlikte yakından tanıyalım. Latince innovatus kelimesinden gelen inovasyon terimi, toplumsal, kültürel ve idari ortamda yeni yöntemlerin kullanılmaya başlanması anlamına geliyor. Kısacası inovasyonu farklı, değişik, yeni fikirler geliştirmek ve bunları uygulamak olarak da tanımlayabiliriz. Bu noktada hayal gücü bizler için oldukça önemli. Ünlü bilim insanı Albert Einstein'ın dediği gibi hayal gücü bilgiden daha önce gelir. Ve biz hayal gücümüzü bol bol kitap okuyup sanatsal aktivitelerle uğraşarak, araştırarak, yeni bilgiler öğrenerek daha da geliştirebiliriz. İnovasyon oluşturan yenilikçi fikirler, daha önce çözülmemiş sorunları çözmek veya daha önce karşılanmayan ihtiyaçlara cevap vermek amacıyla geliştirilebilir. Ya da zaten var olan pek çok ürün ve yapılan işleri daha güzel, daha kullanışlı, daha çok insanın işine yarayacak hale getirmeyi amaçlayabilir. Günümüzün hızla değişen rekabet ortamında ayakta kalabilmek için kurum ve kuruluşların ürünlerini, hizmetlerini ve üretim yöntemlerini sürekli olarak değiştirmeleri, yenilemeleri ve geliştirmeleri gerekmektedir. Örneğin sürekli yeni modelleri çıkan cep telefonlarını, evimizde kullandığımız elektrikli eşyaları buna örnek olarak verebiliriz. Bu değiştirme, yenileme ve geliştirme işlemi inovasyon olarak adlandırılır. İnovasyon, yeni veya iyileştirilmiş ürün, görev alanı veya üretim yöntemini geliştirmek ve bunu ticari gelir, kar, fayda, başarı, pozitif etki, doğru sonuç elde edecek hale getirmek için yürütülen tüm süreçleri kapsar. Oluş şekline göre inovasyonun türlerini ise şöyle bir göz atalım. Radikal inovasyon dediğimiz şey, kökten değişim getiren fikirler sonucu daha önce denenmemiş ve geliştirilmemiş ürün ve üretim yöntemlerinin ortaya çıkarıldığı büyük atılımlarla oluşur. Örneğin iletişim aracı olan telefonun icat edilmesi ve toplumda yaygınlaşmaya başlamasını buna örnek olarak verebiliriz. Artımsal inovasyon dediğimiz şey ise adım adım yapılan bir dizi geliştirme ve iyileştirme faaliyetini içeren çalışmaların bir sonucu olarak ortaya çıkar. Örneğin zaten icat edilmiş ve kullanılmaya başlanan telefonların biçim değiştirmeleri, sürekli yeni modellerinin çıkmasını da buna örnek olarak verebiliriz. Teknolojik inovasyon ise teknolojik ürün ve süreç inovasyonu olarak ikiye ayrılır. Teknolojik ürün inovasyonu, tüketiciye yeni veya iyileştirilmiş hizmetler sunmak amacıyla performans özellikleri arttırılmış bir ürünün geliştirilmesini, ticarileştirilmesini ifade eder. Örneğin teknolojik bir ürün olan bilgisayarların yeni, geliştirilmiş modellerinin çıkması gibi. Teknolojik süreç inovasyonunda ise yeni veya önemli ölçüde gelişmiş bir üretim ya da dağıtım yönteminin uygulanması söz konusudur. Örneğin bir bilgisayarın reklamlarının yapılmaya başlanması, elektronik mağazalarda satışının başlanması buna örnek olarak verilebilir.
Peki inovasyon nasıl yapılır? Özgün düşüncemizin hayata geçirilmesi ve ortaya ürün, hizmet veya iş yapış yöntemlerinin çıkarılmasıyla ve ardından bu ürün ve hizmetlerin satılmaya veya iş yapış yöntemlerinin uygulanmaya başlanmasıyla inovasyon yapılmış olur. Buna birkaç somut örnekle açıklayalım. Bir firma veya girişimci kişi yıkandığında buruşmayan, dolayısıyla da ütü gerektirmeyen bir kumaş geliştirip üretir ve satarsa veya insan sağlığı için yararlı bir yağ olan omega üç içeren yumurtalar üretilir. Bunları herkesin ilgisini çekecek ve yumurta yemeyi özendirecek şekilde güzel paketler içinde satılırsa veya ketçap şişesini ters çevirip baş aşağı duracak şekilde kullanımı daha kolay hale getirilirse inovasyon yapılmış olur. Biz inovatif düşünürken, bir ürün veya fikir geliştirirken yenilikçi olmalıyız. Hayal etmeliyiz, kolaylaştırmalıyız ve işe yarar hale getirmeliyiz. Peki sizce inovasyon icat etmek demek midir? Yani daha önceden olmayan bir şeyi bulmak mıdır? Hayır, inovasyon icat değildir. İnovasyon, icatların sonuçlarından yararlanır. Ekonomik getiri sağlar. Bilinmeyen ve henüz yapılmamış olanı yapar. Uygulamaya koyar. Yeniler ve farklılaştırır, yaygınlaştırır. Fikirler ve kavramlar önem kazanır. Peki inovasyon ne değildir? Sadece özgün düşünce değildir. Sadece yenilik değildir. Sadece gelişim değildir ve sadece uygulama da değildir. Tek başına bu kavramlar inovasyon olarak tanımlanamaz. Bu dört temel özellik bir araya geldiği zaman, yani özgün düşünce, yenilik, gelişim ve uygulama, işte o zaman inovasyon oluşur. İnovasyon için fikirler ararken şu anda mümkün olanı daha çok değer elde eder hale nasıl getirebiliriz? Ne tür bir adım atarsak sonuçlarımız olumlu yönde değişir. Tüm kaynaklarımızın kapasitesini ne tür bir değişiklik arttırır? Sorularına cevap vermemiz gerekir. Şimdi bunlara somut birer örnek verelim. bin sekiz yüz doksan beş yılında ilk radyo ünlü İtalyan mucit Marconi tarafından üretildi. Yine aynı yıl Emile Bernier tarafından plak çalar olarak adlandırılan gramofon üretildi. Ardından hem plak hem de radyo çalabilen cihazlar geliştirildi. İşte bu inovasyondu. Sonra kaset adı verilen içine ses kaydı yapılan araçlar icat edildi. Ardından hem kaset çalan hem de radyo çalabilen cihazlar geliştirildi. İşte bu da inovasyondu. Yani icat edilmiş bir ya da daha fazla ürünü kullanışlı, daha işe yarar, toplumun ihtiyaçlarını karşılayabilen bir ürün haline getirmek inovasyon işte tam olarak da bu.
Yine örneğin kulaklık icat edildi. Kulaklık geliştirildi. Kulağımızın içine sığacak hale geldi. Hatta kablosuz olarak Bluetooth ile çalışan kulaklıklar geliştirildi. Kulaklığın geçirdiği tüm bu aşamalarda inovasyon süreci olarak tanımlanabilir. Tekerlek icat edildi. Daha sonra tekerleğin inovasyon sürecinde, yani uzun zaman içinde gelişim yolculuğunda icat bilgisi ekonomik ve toplumsal faydaya dönüştürüldü. İlk önce taştan yapılan tekerlekler daha sonra ağaçtan, günümüzde ise kauçuktan imal edilmeye başlandı. Kısacası sorunlara çözüm düşündüğümüz zaman, kendi yeteneklerimizin farkına vardığımız zaman ve bilgiyi hayal gücümüz ile geliştirip ürüne yönelik çalışmalar ortaya çıkardığımız zaman biz hep bir adım önde oluruz. Hata yapmaktan korkmayın. Merakla, neşeyle öğrenin. Araştırmacı olun. İşte hepsi bu. Sizden küçük bir çalışma yapmanızı istiyorum. Bilinen bir ürün ya da iş alanı için yepyeni bir özellik eklemeniz isteniyor. Hangi özellikleri eklersiniz? Yani nasıl geliştirirsiniz? Nasıl bir telefon uygulaması geliştirmek istersiniz? Ya da siz hangi ürünleri daha da geliştirmek istersiniz? Hayalleriniz, özgün düşünceniz hiçbir zaman bitmesin. Bir sonraki programda görüşmek üzere.